O yani onlar tartışma bile götürmez. Önemli olan şu an için terör örgütü elebaşının silah bırakma çağrısı yapması, örgütü feshetme çağrısı yapması. Yani ondan sonra örgüt ne yapar ne yapmaz ondan sonra tartışacağımız konu ama Türkiye'nin bu konuda zaten bir kararlılığı var. Terör örgütü elebaşı ter, silah, e, terör örgütüne silah bırakma çağrısı yaptı veyahut da feshetme çağrısı yaptı. Kandil feshetmedi diye Türkiye terörle mücadeleden vazgeçecek değil ki. Türkiye her şart altında terörle mücadeleye devam edecek zaten. Yani bunu görmemiz lazım.
Kadir Bey, ne zaman bekliyoruz peki bu çağrıyı?
Ve şunu ben ben bu çağrının Ocak ayın ayı içerisinde, yani Şubat ayını görmeyeceğini düşünüyorum.
Bitmeden değil mi?
Yani bunu ilk defa söylemiyorum ben. Bundan önceki yayınlarda da ifade ettim. Ocak ayı içerisinde silah bırakma çağrısının İmralı'dan gelebileceği yönünde önemli bir beklenti var ve bunun da oluştuğu kanaatindeyim. Yani bu DEM heyeti de bu konuda kararlı görünüyor. Onlardan gelen kamuoyuna yapılan açıklamalar da bunu zaten ikinci ve üçüncü çağrıdan sonra bu çağrının, yani silah bırakma çağrısının gelebileceği yönündeydi. Tabii ki burada esas e, bu süreçle alakalı görmemiz gereken daha önemli noktalar var. Yani Türkiye bu konuda çok önemli bir mutabakat zemini buldu. Çok geniş bir yelpaze buldu. Ve taraflar birbirini incitmeden, kırmadan, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne halel getirmeyecek açıklamalar yap- yaparak bu süreci Sayın Bahçeli'nin ifade ettiği gibi onurlu bir şekilde götürüyorlar. Yani ben şahsen e, Figen Yüksekdağ'ın ziyaretinden sonra Sırrı Süreyya Önder'in yapmış olduğu açıklamayı çok olumlu buldum. Yani Sırrı Süreyya Önder'in isminin üzerini kapatın, sesini kapatın, o cümleleri alın. Yani o cümleler bu Türkiye'nin gerçekten içerisinden, bağrından fışkıran cümlelerdi. Yani bu ülkede şehit aileleri, şehitler, gaziler bu ülkenin evet,
Sırrı Süreyya Önder'in sesini kapatalım, ee, yani yüzünü de kapatalım, o cümleleri alalım diyorsunuz.
cümlelerini alın, her şeyini alın.
O cümleler bu ülkede bu vatanını, bu toprağını seven herkese ait olan cümlelerdir diyorsunuz, değil mi?
Alın tabii ön yargısız bir şekilde. Evet. Elbette, elbette. Yani ön yargısız bir şekilde değerlendirdiğiniz zaman bu ülkede herkesin yüreğinden fışkıran cümleler de onlar. Yani bu işin bu noktaya gelmiş olması, milli bir zeminde ilerliyor olması, ayrışmaya değil birleştirmeye götürüyor olması, bölünmeye değil daha çok kucaklaşmaya götürüyor olması seksen beş milyon adına umut verici bir durum.
Hı hı.
Yani terörsüz bir Türkiye'ye ulaşmak elbette ki herkesin fikridir, herkesin ortak noktasıdır, herkes bu konuda hemfikirdir. Bunun bir fırsat olduğu konusunda bir gene geniş bir mutabakat zemini vardır ama bu süreçlerde alınacak mesafede de bütün provokatif söylemlere rağmen, bütün kutuplaştırıcı söylemlere rağmen itidalli davranılıyor olması da çok kıymetlidir bence.
Ölen